Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İspanya Sevilla gezimiz devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Size söylediğim turunçlar burada bol miktarda var. Her taraf çok güzel manzara. <clears throat> Çarşıya doğru gidiyoruz. Birlikte İspanya Sevilla'yı geziyoruz. Caddeleri, güzel evleri, farklı ortamları size göstereceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, bildirimleri açıp arkadaşlarınızla mutlaka linkimizi paylaşın arkadaşlar. Dünyayı beraber gezeceğiz. Farklı güzel yerleri göreceğiz arkadaşlar. Evet. Evet, bir kilise arkadaşlar. Biz Müslüman olarak, onlar Hristiyan olarak görevlerini yapıyorlar. Daha önceki videolarımı seyrederseniz Hristiyanlar nasıl ibadet yapıyor, bir Gürcü arkadaşla sohbet etmiştik. Programlarımızı kaçırmayın. Tekrar tekrar izleyin. Soracaklarınız varsa bize sormayı, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beraber İspanya Sevilla'yı geziyoruz. Çok güzel caddeleri var. Evleri, binaları, kiliseleri, katedralleri. Şuradaki ve şuradaki yerleşimi kontrol ediyoruz. Bisiklet yolları çok ferah, güzel arkadaşlar. Evet, caddeleri güzel. Beraber Sevilla'yı geziyoruz arkadaşlar. Kanalımızdan ayrılmayın. Şu bina da çok güzel. Dış cephe kaplamaları, motifleri, tarihi güzel binalar, yerler var. Beğeneceğinizi umut ediyorum. Mutlaka takip edip